Altun Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Esen Yayınları'nın iki bin yirmi iki model başarı garantili testler ve kitabın sonunda sınav tadında sekiz deneme ile oluşturulmuş olan T Y T Coğrafya Soru Bankası'nı inceleyeceğiz arkadaşlar. Hızlıca boyutlardan başlıyoruz ve kitabın içeriğine geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Kitabın boyutları A dörtten yaklaşık olarak yarım parmak genişliğinde ve uzunluk olarak da A dörtten yaklaşık olarak bir bir buçuk parmak kısalığında bir kitap olmuş arkadaşlar. Bunun devamında kitabın sayfa sayısının üç yüz yirmi ve soru sayısının da bin üç yüz yetmiş beş olduğunu söyleyerek başlayalım arkadaşlar. Ve bununla beraber kitabın içerisindeki tüm soruların sıfırdan yazıldığını da söyleyerek başlayalım. Kitabın sonuç bölümünü sizlere özet bir şekilde geçeceğiz ve kitabın aşamalarını sizler de burada görüyorsunuz arkadaşlar. Birinci aşama, ikinci aşama ve üçüncü aşama şeklinde ayrılan kitabımız aynı zamanda görmüş olduğunuz üzere dört üniteden oluşuyor arkadaşlar. Ve kitabın ilk iki aşamasını sizlere detaylı bir şekilde zaten söyleyeceğim ve bununla beraber kitabın üçüncü aşamasında da tüm kitabı ve konuları sizlere tekrar ettirecek. Her biri beş sorudan oluşan sekiz deneme ve kırk soru ile kitap bizleri karşılıyor olacak. Kitap Esen Yayınları'nın Fernus tabanlı vektörel video çözüm uygulamasıyla tüm sorularını açıklayıcı bir şekilde bizlere sunuyor arkadaşlar. Bununla beraber sizlerin de burada görmüş olduğu üzere Ö S Y M'nin yaptığı sınavlardaki dokuzuncu ve onuncu sınıf konularına bakıldığında bizlerden ne istediği ve kitabın buna yönelik hazırlandığı açıklanmış arkadaşlar. Aşama aşama kitabın amacı bizlere burada açıklanmış ve ardından kitabın bin üç yüz yetmiş beş sorudan oluştuğunu söyledik ve kitabın bir komisyon tarafından hazırlandığını da söyleyerek devam edelim. Kitabın girişinde bu şekilde harita bilgisine ulaşmak için okutabileceğiniz bir kare kod ve sizlere konuyla ilgili temel bilmeniz gereken harita ve bazı konum bilgilerinin verildiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun ardından yine farklı bir harita ve diğer özellikleriyle beraber kitap başında bizlere infografik ve hafızada kalıcı bir takım coğrafyada ihtiyacımız olacak bir takım haritalarla başlıyor. Ve kitabımızın birinci aşamasına geçiyoruz. Öncelikle kitap hem bir nevi konu özeti, hem soru bankası ve hem de bir denemeye geçiş kitabı, yani deneme kitabı niteliğinde kullanılarak götürülebilir arkadaşlar. Kitap kendi içerisinde üç aşamadan oluşmakla beraber birinci olarak Ö S Y M'nin yaptığı sınavlardaki sorulara benzer kavrama, bilgi ölçme, yorumlama becerilerini ölçen sorulardan oluşmakta ve başlamaktadır. İkinci aşama testleri ise beceri temelli sorular düzeyinde metin okuma, harita okuryazarlığı, grafik ve tablo yorumlama becerilerini geliştirmeye dayalı sorulardan oluşmak. Bu aşamada yer alan orta ve ileri düzeydeki sorular ağırlıklı olarak eleştirel düşünmeye yönelik yeni nesil dediğimiz sorulardan, yeni nesil dediğimiz sorulardan daha ziyade oluşmakta olmuş arkadaşlar. Bu sorularda infografik görsellerle desteklenen yeni ölçme ve değerlendirme yaklaşımı da söz konusu diyebiliriz. Son olarak da kitabın üçüncü aşama testlerinde sorular kendimizi denememizi ve sınava tam olarak hazırlanmamızı sağlayacak olan kırk sorudan müteşekkildir ve bu sorular tüm Konuları ve kitapta çözmüş olduğumuz testleri bir genel tekrar niteliğinde hazırlanmış. Ayrıca Ö S Y M'nin son beş yılda yaptığı sınavlardaki sorularda dikkate alınarak hazırlanmaya çalışılmış arkadaşlar. Özet bir şekilde kitap birinci aşamada kazanım odaklı bilgi ve kavramaya yönelik sorular, temel bilgileri ölçen özel testler, son üç yılın Ö S Y M sınavı düzeyindeki soru tarzları ve video çözümüyle eksiklerimizi tamamlama seansları şeklinde başlıyor. İkinci aşamada infografik testleriyle bu durumu zenginleştiriyor ve üçüncü aşamada da genel bir tekrar ile sekiz adet her biri beş sorudan oluşan kırk soruluk denemeler ile de genel bir tekrarı bizlere yaptırıyor arkadaşlar. Ve kitabın sizlerin de her zaman merak etmiş olduğu ne kadar güncellendiği hususuna gelecek olursak, kitap tamamıyla sıfırdan yazıldı arkadaşlar ve yüzde yüz bir güncellemeye tabi tutuldu. Kitabın video çözümlerine Esen Yayınları'nın video çözüm uygulaması üzerinden ulaşabilirsiniz. Kitabın sizlerin de her zaman istemiş olduğu silgi testini yapacak olursak ve bu şekilde renkli bir soruyu silmeye çalışacak olursak sizlerin de görmüş olduğu üzere kitap oldukça yüksek bir baskı kalitesine sahip olmuş arkadaşlar. Bunun ardından kitabın zorluk seviyesine gelecek olursak kitap temel, orta seviyeden başlayarak large düzeyine kadar yorum ihtiyacı hissettirecek sorulardan da oluşuyor. Kitabın ayırt edici özellikler hususuna gelecek olursak kitabın sonundaki sekiz deneme, sınava yabancılık çektirmeyecek bir dizgi ve tabii ki kitabın başındaki kavramsal infografik konu özetleri diyebiliriz arkadaşlar. Kitabın nasıl kullanılır hususuna gelecek olursak ve kitabın fiyatına gelecek olursak kitabın fiyatına internet üzerinden otuz sekiz ila elli beş lira aralığında ulaşabilirsiniz ve bunun ardından sizlerin de burada görmüş olduğunuz bu şekilde sınavda çıkabilecek yeni nesil soruların da kitabın içerisine konulması ve gözünüzü korkutmayacak şekilde sizleri uzun ve yorum ağırlıklı sorulara alıştıracak bir şekilde hazırlandığını da bir kez daha belirtelim. Bunun ardından kitabın cevap anahtarının kitabın sonuna yerleştirilmiş olduğunu da söyleyelim arkadaşlar. Ve kitabın sonlarına doğru gelmiş bulunuyoruz. Sizlere kitabın sonunda bulunan her biri beş sorudan oluşan denemeleri de gösterecek olursam bu şekilde görmüş olduğunuz üzere üçüncü aşama adıyla başlamış olan bir deneme dizgisiyle hazırlanmış her biri beş sorudan sekiz denemeyi sizler de burada görmüş oldunuz arkadaşlar. Ve kitabın cevap anahtarının aşama aşama her bir aşamada kaç soru olduğuna dair detaylı soru sayısını da buraya yazmış bulunuyorum. Birinci aşamamızdan yedi yüz yetmiş bir, birinci aşamamızdaki ikinci üniteden yüz, birinci aşama ve üçüncü üniteden yirmi dört, birinci aşama ve dördüncü üniteden otuz üç, ikinci aşamada birinci üniteden üç yüz yirmi dört, ikinci aşama ikinci üniteden otuz sekiz ve ikinci aşama üçüncü üniteden on dokuz, ikinci aşama dördüncü üniteden de yirmi altı ve son olarak da denemelerimizde de kırk sorudan oluşan bir kitap olduğunu ve toplamda bin üç yüz yetmiş beş soru içerdiğini söyleyerek incelememizin sonuna gelelim arkadaşlar. Aynı zamanda denemelerin konu analizine ulaşmak için bu kare kodu da okutarak denemelerin analizini yapabileceğiniz bir sayfaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak incelememizin buraya kadar olduğunu ve kitaba vereceğimiz rozetlerin bir komisyon rozeti, bir video çözümü, dört yaşında bir kitap olması ve bu yıl tamamen değişmesi, ayrıca baskı ve dizgi kalite ödülü olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, incelememiz buraya. Kitapla ilgili fikirlerinizi, inceleme kriterlerimizi, bir sonraki incelemede hangi kitabı istediğinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın arkadaşlar.